Ey rahmet yağmuru, ey mağfiret rüzgarı, geldin ve gidiyorsun şimdi. Götür ayıplarımızı, kusurlarımızı, bize arınmış canlar bırak. Zamanın kalbisin sen, vaktin ritimleri sendedir. Bize seninle dolu anlar bırak. Elveda sesleriyle çınlayan gök kubbede, bize seni özleyen imanlar bırak. Huzuru Hakka yükselen niyazlarımızın vefası sendin. Şu dertli ömrümüzün devası sendin. Hasta canlarımızın şifası sendin. Elveda ey şehri Ramazan, elveda. Elveda ey gündüzün rahmeti, gecenin bereketi. Elveda ey kulluk nimeti, tefekkür cenneti. Elveda ey mutmain gönüllerin sükuneti. Seninle uyandık gafletten, açıldı gözlerimiz. Seninle secdelere vardık, aydınlandı yüzlerimiz. Senin muştularınla şad oldu özlerimiz. Ey iman toprağında büyüyen ağaç, gölgende kalalım bir ömür. Doyurdun bizi açlıkla, giydirdin bizi sabırla. Daim olsun sabru sebatımız, hamdine layık olsun hayatımız. Elveda ey aziz misafir, bizim dualarımızı da alıp yanına, ulaşınca şefaat kervanına, selamımızı arz eyle insanlığın sultanına, Hakkın huzurunda şahit ol bize. Elveda ey şehri Ramazan, elveda ey mevsimi gufran, elveda.